Lütfen başka bir saçmalık istemiyorum. <laughs> Aa, şuradaki adamlara bak. Ne diyorsun sen ya? Lütfen gider misin? İstemiyorum seni. Ben etrafı gözetliyorum. Ben bir felsefe çocuğuyum. Nasıl tutarım? Benim Hayır. Gitme zamanı. Ana aşina biliyorum. Ne kadar da hoş. Hmm. Aaa. Hmm. Hmm. Merhaba. Ben Cenker Sezer. Seninle tanışmak çok güzel. Eee. nelerden hoşlanıyorsun? Hobilerin nedir mesela? Benim hobam buradaki bayını yanatmak. Aynı zamanda sen de bu bayının bir parçasısın. Şimdi söyle bakalım. Ne için kaldın? Sadece tanışmak istiyorum ya. Yani lütfen. Adam akıllı bir adam çıkın. Ne olur. Ben zaten normal bir insanım. Şimdi seni içeriye alma zamanı geldi. İlk önce senin bir vatandaşlığını alalım. Gel benim. Hayır. Hayırdır? Canın biraz fazla sıkkın. Ne oldu? Kim canını sıktı yine? Sorma. Dün, dün gece uyuyamadım. Bir çizim yaptım ama hatalı bir çizim oldu. Yeniden yapmaya çalışıyorum ama eskisi gibi olacak mı bilmiyorum. Ya, boşuna dertleniyorsun. Alt tarafı çizim yapmışsın. Yani hata olabilir. İnsanlar hata yapabilir. Ama öyle bir hata yaptım ki Yani Hazır arka planı kullanmak istedim Ama Çizim hatalı oldu yani Doğru bir şekilde kırpmaya çalıştım ama Olmadı Yapamadım Tak doğrusu Kullandığım sistem Çok kötüydü Selamın aleyküm millet Yine ne tartışıyorsunuz siz burada? Sorma patron. Bana bana fikir önerebilir misin? Eski çizimim mahvoldu ve onu düzeltmem lazım. Daha güzel yapmam lazım. Eskisini satacak bir şekilde yapmam lazım. Bana yardım edebilir misin? Bir düşüneyim. Nasıl bir çizim? Ya şimdi söylemek istemiyorum. Sürpriz. Tamam. Yani söylemek istemiyorsan söyleme. Yani konu önemli değil. Her çizim konusu farklıdır. Sana şöyle bir fikirde bulunayım. Şöyle bir fikirde bulunayım sana. Neymiş o fikir? Neymiş? Bana da söyle. Asla hata yapmamanız. Hata yok. Hatayı kabul etmem. E başka? Güzel soru. Sevgi. Teşekkür ederim. Şu an kendime geldim. Ve bir şey soracağım patron. Biz niye şimdi böyle garip bir içgüdüsel tartışma yaptık? O tartışmayı başlatan sendin. Patronumuz değil. Ben hayal gücüyüm. Sense fikirsin. Bir kere de mantıklı konuş be ya. Ama en azından yetenek var beni anlayan, beni seven bana ya, la, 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 konuşamadım. Yetenek beni telaffuz et. Yetenek öldü. Onu sen öldürdün. <gülüyor> <gülüyor> ya! <laughs> dış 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 Bir şarkı söyleyebilir misin bana? Bak son bu seferki. Bu seferki son. Başka yok. Lan yine misin? Sana kaç defa söyleyeceğim oğlum ben. Bak en sonunda küfür ettireceksin bana. Dedim ki şarkı söylemeyeceğim sana. Sana şarkı yapmayacağım anladın mı? Asla yapmayacağım. Tamam ya yapmazsan yapma. Ben söylerim. <laughs> söylenmedi hiç kana ng zengan kan benden önce yunsandan gelen görüyorsun sen de ince ince Yangın derehe he doalangun yok şikayet gel bir sarayım aşkın olayım gel bir sarayım Aşkın olayım Lan kafiyen, kafiyen bozuk Lan kafiyesi bozuk apro kafa Senin kafiyen bozuk şarkı söyleyemiyorsun sen Kaç defa anlatacağım lan ben sana Bağırma bana bağırma Yüksek ses yok bağırma o zaman sen de bağırtlar mı Geri Bak en sonunda kabul ettiririm. Oturmasın. Hay benzemesin. Alem vainları. Merhaba. Ben buraya bir iş görüşmesi için gelmiştim de. Eee. İşte neler yapabiliyoruz? Yani mola yapmak var mı ya da? ...kendi kendine vakit geçirmek? Biz çiftçiler her zaman böyle çalışırız. Mola vermeyiz. Anlatabildim mi? <laughs> Çenker Sezer çok alemsin bugün de. Dü ba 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 dü ba bu du. ba ba

Aa, hey, biz nereye geldik şu an? Nereye mi geldik? Tabii ki de benim diyarıma geldik. Başlatma diyarına. Burası diyar değil. Burası bilmediğimiz çıkmaz bir sokak. Ama ileride kapı var. Bakayım. Kıyıp. Eheee. Ne? E ee, Beyin Bey vatandaşlığımı almanız gerekiyor demiştiniz. Yani burada kimse yok. Beyin adam, Beyin Bey. Eee Kimse yok. Ben burada yalnızım. Hem ayrıca ben buraya vatandaş olamam. Çok korkuyorum. Ne korkması, korkma şey yok. Yok. Korkma. Ben buradayım. Koyuyum şimdi, bebiş.

<laughs> ne olur çıkar beni buradan. Harbiden bu, bu bu komik değil. Bu korkunç bir şey. <laughs> Aa! Kanka, benim eski kankam. Yok. Sen benim eski halimsin. Merhaba eski halim. Ben senin yeni halinim. Ben senin yeni halin veya eski halin değilim. Ben bir karpuzum. Ye beni. Eat me. Eat me. Yemezsen ben seni yerim. o ses neydi? O ses neydi? Nereden geliyor? Evrenden mi? Benden geldi. Benim gorillerimden geldi. Ben Cenkani'nin Şabani'den sonra yeni yakışıklı gorilim. <laughs> Uyulacağım şimdi. Aaaa. <laughs> Bugün sizlerle bir abur cubur deneyeceğiz. Evet. Bunun ismi Lava Waves. Yani diğer adıyla Turkish Taki. Taki bildiğiniz üzere bir Meksika cipsi. Bugün sizlerle bu cipsi deneyeceğiz. Evet, bir de acı videosu yapacağız. Bismillah. son lokma, son ısırık. Tepki yok. Sir. Yes. What is it? Uh, can you tell me how can I get to Ankara? Ankara. Sir, you are already in Ankara. Oh. Oh. Ah. Oh, I didn't notice that. Well. Hmm. Oh. Uh. How can I get to Taksim? Taksim? Are you ignorant? I am saying that you are already in Ankara. Taksim is on Istanbul. Oh, well. Hmm. Ah, How can I go to Balja? Hmm. I'm sorry. I don't know where the biology is. Oh, okay. Well, gee, thanks. Hmm. Excuse me. What? What is it to? My man, it's what, not what or wood. It's what or what? Uh, well, I'm sorry, my evlots. Anyways, I have a one question for you. How can I get to Balija? I'm sorry, I don't know where the Balija is. God dang it! I'm going. Ne yapıyorsun sen böyle dostum? Hey, sana diyorum. Ölü taklidi yapıyordum ki beni kimse bulamasın diye. De. İnsanlar zaten seni bulamaz ki. Sen zaten öldün ve sen neredesin biliyor musun? Cennetin dibindesin. Cehennemin dibi değil miydi o? Cennetinde dibi olmaz mı? Olur. Olabilir. Allah kulağa mantıklı geliyor. Gerçekten. Sen nereden öğreniyorsun harbiden bu cennetin dibini? cennetin dibi öğrenilmez. Gidilir ve yollanılır. Anladım. Anladığın için teşekkür ederim. Ey. Çok tuhaf insanlarla karşılaşıyorum hep. Aa, saat kaç olmuş ya? Aa, merhaba. Aa, ne diyecektim? <laughs> ben az önce gördüklerimden dolayı bayılmışım. Ve bana neler olduğunu anlatabilir misin lütfen? Ben sana neler olduğunu anlatamam. Çünkü ben de senin gibi bir yabancıyım bu evrene. Bana bir şey sorma sakın. Aa. O zaman başka birilerine sorayım. A. Merhaba arkadaş. Güzel arkadaşım benim. Ee, ben bayılmışım ve neyden bayılmışım bilemiyorum. Ve neler yaşadım bana anlatabilir misin? Çünkü yardıma ihtiyacım var ve ben bu evrende sıkışıp kaldım. Mamma mia tabii ki de sen bu evrede yabancısı ve benle neler olduğunu hiç bilemiyorum. Ben sadece bir tisatçıyım ve ben Çenker Sezer'in yeni videosundan geliyorum. Let's go. Şimdi Çenker'e diyeceğim ki daha fazla Mario çek Çenker. Boy. Çenker Sezer kim lan? Aa evet o benim. Hmm, herhalde başka bir çocuktur. Pardon ya ben bayılmışım ve bir şeyler yaşamışım ama kimse bana ne olduğunu açıklamıyor. Ne olur yardıma ihtiyacım var. Ne diyor oğlum sen ya? What the fuck are you saying? Yani İngilizce bir şey söylemem gerekiyordu. Siz İngilizce anlayabiliyorsunuz değil mi? Yani İngilizce anladığınızı söyleyin ne olur. Yes, of course we're talking English and you are a stranger, Kaçım. Ay aman canım sen onu takma. Ben onu hallederim şimdi. Gel buraya seni öpeceğim. Hayır abla. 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 Alem Vineları 2 Vay canına şu restoranta da bak. Bir bu restoran değil. Ne lan bu? Bedava, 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 bedava göz. Bedava göz ne? Bedava göz size her bakışı atan bir idol demek. Benim işim bu. Evet, hangi gözü yapabilirim size? Kapalı göz mü? Yoksa tek kaş rak mı? Yoksa CS gözü mü? Hmm. Vallahi. Kapana göre yap. Anlaşıldı. Hmm. <laughs> Üzgünüm, bu gözler satın alınmıyor maalesef. Bugün de alemdin. Ama o kadar da alem sayılmazdın. Bir dahakine tekrar dene. Hello. How can I help you? Ah, yes. Hello. I am one some job. Um, I'm not the boss of this company. I'm just a the manager. Then I want to speak with your boss. Sorry, or boss is not in the company. I'm only looking and taking care of his company. So, I just took his job for a minute. Such a bullshit man. You were fucking, you were Fucking imbecile! I'm your boss! Don't yell at me! I, I can't yell at me. demir parmaklıklardan bir pencere Mahfuz sahnede bacak çiz Marcella Biz bugünlere gelmedik alçele Yanımda bebeler her gün macera Eskiden yoktu evimde malzeme Şimdi sofrada havyar var parmesan Boş yapman lan demedik mi kaç kere Hitler sinirden olur kan ne var Demir parmaklıklardan bir pencere Mahfuz sahnede bacak çiz Marcella Biz bugünlere gelmedik alçele Yanımda bebeler her gün macera Eskiden yoktu evimde malzeme Şimdi sofrada havyar var parmesan Boş yapman lan demedik Diygmi kaç kere etiralar sinirden olur kan ne?